Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda 2011'den 2022'ye kadar Chrysler 300 araçlarının yaşamaya yatkın olduğu 10 yaygın sorundan bahsedeceğim. Numara 1. 3.6 litrelik Pentastar motorların bazılarının makaralı külbütör kollarındaki iğneli yataklar, erken arızalanma eğilimindedir. Bu sorun motorun içinden gelen tıkırtı seslerine neden olur. Eğer hasarlı külbütör aşırı oynama geliştirir gelişmez değiştirilmezse, ekranda gösterildiği gibi üzerinde bindiği eksantrik mili lobuna zarar verme riski vardır. Tüm külbütör kollarını bir kerede değiştirmenin en iyisi olduğunu ve mümkünse bunları orijinal külbütör kollarından daha kaliteli bir setle değiştirmenin en iyisi olduğunu unutmayın. Ve eksantrik millerinden biri kötü bir külbütör kolundan hasar görürse, değiştirilmesi gerekir. Numara 2. Alternatör şarj sorunları geliştirmeye meyilli olduğu için 2011'den 2014'e kadar birçok model geri çağrıldı. Sorun normalde diyot termal arızasından kaynaklanır. Numara 3. Bazı 5.7 litre Hemi motorlardaki su pompası, araç 150.000 kilometreye ulaşmadan ve değiştirilmesi gerekmeden önce soğutma sıvısı sızıntıları geliştirmeye eğilimlidir. Numara 4. Amerika Birleşik Devletleri'nde bazı 2010 ila 2015 modelleri geri çağrıldı çünkü yolcu ön hava yastığı şişiricisi, hava yastığının açılması sırasında patlama riski taşıyor. Onarım, arızalı hava yastığı şişiricisinin yeni bir güncellenmiş üniteyle değiştirilmesinden oluşuyordu. Numara 5. Bu araçların bazılarındaki bagaj mandalı ayar elemanı sensörü, alarmın sebepsiz yere rastgele çalmasına neden olacak şekilde arızalanmaya eğilimlidir. Arızalı bagaj mandalı çalıştırıcısını yenisiyle değiştirmek sorunu çözer. Numara 6. Bu araçların bazılarında bulunan Bluetooth elektronik kontrol modülü arızalanmaya ve erken arızalanmaya eğilimlidir. Arızaya meyilli modülün yeni güncellenmiş bir üniteyle değiştirilmesi sorunu çözer. Numara 7. Bazı 5.7 litrelik Hemi motorlardaki hidrolik makaralı kaldırıcıların makaralı yatakları anormal aşınmaya eğilimlidir. Hasarlı kaldırıcı zamanında değiştirilmezse, kötü makaralı yatağın eksantrik mili lobuna zarar verme riski vardır. Bu sorunu kalıcı olarak çözmek için tüm orijinal hidrolik kaldırıcıların daha kaliteli bir setle değiştirilmesi önerilir. Numara 8. Pencere regülatörü plastik bileşenleri, etkilenen pencerenin yukarı veya aşağı yuvarlanmamasına neden olacak şekilde zamanla kırılma eğilimindedir.
Numara 9. 6 silindirli motorların bazılarındaki valf yuvaları anormal aşınmaya eğilimlidir. Bu, düşük veya hiç sıkıştırma nedeniyle motorun silindir teklemeleri geliştirmesine neden olur. Numara 10. Bazı otomatik şanzımanlar titreşim yaşama, vızıltı sesleri çıkarma ve kaba vites değiştirme kalıpları geliştirme eğilimindedir. Bazı durumlarda sorunlar zamanla kötüleşerek iletimin tamamen arızalanmasına neden olur. Bunlar, 2011'den 2022'ye kadar Chrysler 300 araçlarının yaşamaya eğilimli olduğu 10 yaygın sorundur. İyi günler.